Sen meyhane ehlini ne bilirsin diyor. Harabati. Altı yönün de dışındadır o. O meyhane çok eskidir. Sense henüz yeni gelmişsin. Kendini gören kuş, Murghi Hodbin, kendinden geçmişlerin bağına yönelmez, bahçesine yönelmez. O Leyla'ya mecnun olan ancak yüzlerce mecnuna Leyla kesilendir. O tarafta binlerce meclis var fakat bu meclis onların da ötesinde. Çünkü bu meclis benzersiz alem içinde, alemi biçun, daha eşsiz ve benzersiz bir meclistir. Şu arslanlara bak, o ormanda ecelden tir tir titriyorlar. Ecel arslanının yüzünden arslanlar bile ancak kan kaşanıyor, kan kusuyor. Kendini Cenab-ı Hakk'a adamış nice simurgun tesbihi enel hak sözü oldu. Yani ben hakkım sözü oldu. Fakat o yana bir kanat çırpsalar kolları kanatları yanar gider. Vezir de, perdedar da, Mahmud da bir ayaza kul köle oldu. Çünkü onun ayak bastığı yerde erlerin başları alçalır. İnkarında mazursun sen. Çünkü orada Cüneyd-i Bağdadi, Bayezid-i Bistami, Şakîk-i Belhi, Maruf-u Kerhi, Zünnun-u Mısri bile şaşıp kalmıştır. Çünkü benim canım, güneşe gitmeye yol yok. Meğer ki güneş lütfetsin de bu çöle, bu yazıya doğru gelsin. Tebrizli Şemseddin sana lütfeder de seni bu inkardan kurtarırsa ne âlâ. Yoksa bu gazeli okuya dur, bu efsunu oku üfle kendine.